İyi misiniz?
Değiliz. Biz değiliz. Ayağımız kopacak şimdi kaldım vurdu duvarların arasında.
Tamam korkmayın kurban olurum korkmayın dur. Tamam. Tamam korkmayın. Tamam korkmayın. Bak birazdan gelecekler tamam mı?
Abi ne kadar ayağım.
Var var. Tamam. Tamam korkmayın bak tamam mı? Sakinleşin tamam. Şimdi açacağız burayı. Birazdan açacağız korkmayın tamam mı?
Tamam abi.
Tamam sakinleşin biraz.
Sakin sakin nefes alın de.
Sakin sakin nefes alın tamam mı?
Bak nefesinizi sakin alın.
Senin bulunduğun oda senin bulunduğun odada başka kimse var mı?
Evet beş kişiyiz.
Şu an diğerleri neredeler? Gene sallanıyor.
Burayı belli et Özcan
Gene sallanıyor, gene sallanıyor oğlum, gene sallanıyor. Tamam. Ee, diğerlerinden ha- ses var mı diğerlerinden? Beni duyuyorsunuz mu?
Evet.
Diğerleri neredeler?
Hepsi burada.
Hepsi beni duyuyor mu?
Evet.
Annem baban nerede?
Burada.
Duyuyorlar mı beni?
Evet.
Tepki niye vermiyorlar? İyiler mi?
İyiler ama çok kötü.
Tamam korkmayın tamam mı? Birazdan gelip sizi buradan çıkartacağız Allah'ın izniyle tamam mı?
Ne olur ne kadar sallanıyorsunuz o kadar olur.
Tamam hiç korkmayın tamam sakinleşin Allah'ın izniyle bir şey olmayacak. Hiç korkmayın tamam mı?
İnşallah ayağım.
Nasıl?
Allah'a dua ediyorum.
Ha Allah'a dua edin kurban olurum tamam. İsmin ne senin?
Hediye Melisa.
Ney?
Hediye Melisa.
Hediye Melisa.
Melisa.
Melisa. Tamam Melisa ablam korkma tamam. Tamam sakin olun bak Allah'a dua etmeyi te bırakmayın ağzınızdan. Sakinleşin. Abi burada varlar bak burada varlar. Burada varlar.
De ki geliyorlar sakin ol.
Tamam ee, Melisa. Bak sakin ol tamam mı? Gelip şimdi birazdan sizi buradan çıkartacağız. Tamam.
Bir daha deprem oluyor.
Kimi arayacağız baba? Hiçbir şey yapamazdık. He.
Abi tamam. Çocuklar panik yapmasın. Tamam sakin olun. Melisa duyuyor musun beni? Tamam bak kardeşinin yanından ayırma. Tamam tamam bulunduğunuz odada beş kişi mi kalıyorsunuz? Tamam. Efendim? Ne?
Annem bayılacak.
An nefes alabiliyor musunuz?
Hayır.
Tamam bak annene de sakin olsun. Ee, tamam deprem geçti. Herhangi üstünüze devrilebilecek bir şey yok tamam mı? Tamam mı? Ee, panik yapmayın. Birazdan gelip buradan çıkartacaklar. A- ee, çok başka yıkılan bina sanmıyorum olduğunu burada yanımda. Siz varsınız direkt size yönelecekler tamam mı? Sakin olun.
Ben kalkıtmadan Nefes al.
Nasıl?
Annem bayıldı.
Tamam. Ee, ne yap biliyor musun?
Ne yapayım? Ben bir şey yapamam hareket edemiyorum.
Şimdi bak şimdi bir saniye. Ee, annenin nefes alam, e, almasını engelleyen kıyafet giysi varsa aç tamam mı? Boğazının kenarında olsun.
Tekim duvarın arasında kaldı. Kimse çıkamıyor.
Tamam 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 tamam. Bir dakika gelecekler hemen siz sakin olun. Tamam mı?
Tamam. Tamam lütfen tamam.
Tamam bağırma sakin ol bağırma.
Abi nefes alamıyoruz annem bayıldı. Kimsenin haberi yok.
Be abi ya. Melisa. Ablam ağlama sakin ol tamam mı?
Abi abi dedi annem bayıldı. Şu an çok kötüyüz. Allah lütfen abi lütfen.
Tamam. Tamam ablam sakin ol. Tamam ablam sakin ol. Tamam ablam.
Abi.
Efendim.
Lütfen çabuk olun.
Tamam ablam tamam sen korkma Allah'ın izniyle tamam. Tamam sen sakin ol korkma. Şimdi ben birazdan gideceğim tamam mı? Geri hemen geleceğim ama korkma tamam benim ismim Celal ben hemen geri geleceğim. Tamam ablam.